Başlattım. Şimdi dur, telefonum nerede? Yayında ses gidiyor mu diye bakmam lazım.
Heyecanla doldu.
Aa, insan e, robot değilmişim. <laughs>
<laughs> İnsan değil.
Küçükken video çekerken şey oluyordu ya. üç, iki, bir başla.
Evet.
Başla.
Hadi geliyor.
Aynen.
Aynen.
Başla.
Ay. E, hadi artık yeter, sıkıldım.
Bu neydi? Ben onu bile unuttum
Of, bu çok gıcık ya. Asla kabul etmiyor insan olduğunu.
Gıcık.
Heh, bak kızınca oluyor ama çok garip.
Heh, bitti. Aynen, şişe açacağı. Sesini duydum.
Ay, bence sesleriniz iyi ya. Benim
Ama sekiyor.
yok, y- y- sekmiyor, yayından <laughs> açıyorum.
Sekiyor mu?
Tamam ama yayına da gitmiyor mudur şu an? Onu
Gitsin e, yani anlamam lazım. <laughs> Duymam lazım.
Ha, sen deneme yapacaksın.
He. Dur, şimdi kendi sesimi kıstım birazcık sizin sesiniz duyulsun diye.
He.
Öyle bakayım.
Pet şişe açacağı gerçekten nasıl görünüyor çok merak ediyorum.
Ay, çok korktum. Kendi sesimden korktum.
Böyle mi?
Yok, değil, bir dakika. Aynı anda iki iş yapamıyorum.
Hmm.
Bu ne lan? <laughs>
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 Ay ay ay.
Ay şu kaplumbağaya bak. I love beach.
Aa!
Ay ay ay.
Tüp.
I love beach.
Tüp ne ya? Sucu yazacaktım. Su, sucu.
I love beaches diyen kaplumbağa.
Hah, bak bu. Ama bunda şişe kapaca şişe açı.
Ha, böyle.
Ama işte o kısım yok. Onu nereden?
Nasıl yok lan?
Bak bir bu oluyor, bir de altta yuvarlak şişe açacağı var.
Ha, şey gibi mi? Yuvarlak
Sucularda satılan
<laughs> Allah'ım.
aç aç.
Telefon.
Benim sesim normal mi?
Satılmıyor da gel. <laughs>
Oha, bu ne?
Neydi o? Göremedim.
Balık çıktı da. Özgü bence Hyper'ın şeyinde.
Hep balık yok.
Dur, niye fotoğrafını atmıyorum?
Ay.
Niye atmıyorsun?
Mantıklı değil mi?
Evet.
Aynen, biz niye bakmıyoruz mesela Google'da?
Yok yok, o niye fotoğrafını çekip atmıyor?
Ha, elinde doğru.
<laughs> Benim sesim az mı çok mu?
Ah dur, Y- yayında bakacaktım, kendi sesimi kıstıydım, unuttum.
Normal.
Hı, bakalım.
Lupkajni sıfır Heh.
Merhaba, sesim nasıldır acaba?
Yok ya, sizin sesiniz bayağı azalmış ben mikrofonu kısınca. O zaman
Kendim.
<laughs>
konuşun bakayım bir.
Merhaba.
Merhaba.
Aynı şekilde.
Niye ya? Biraz önce çok iyiydi sesiniz.
Gerçekten. Şu
Aynı şekilde aynı şeyi söylemek.
Ay patronum. Merhaba. Of.
Ay.
Merhaba.
Cihaz.
Mola.
Saçma. Konuşun bir.
Ya, ya. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba dostlarım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Bir dakika. Ee, ben kendi...
Kapanıyor.
Biraz önce var ya sesimi oynamadı. Kendi sesimle oynamadan önce çok iyi geliyordu. Öf, dur, kendi sesimi duyunca sinirim bozuluyor.
Bunlarla uğraşmak zor ya. Ses ses.
Hmm,
Hmm.
bakayım bir dakika.
Vallahi.
Vallahi çok az geliyor. Ay, boğasım geldi bilgisayarı.
Vallahi. Vallahi.
Eyvallah ya.
Aynen.
Yeminime Kur'an'ıma. Kur'an'ıma yeminime ne?
Ne?
Kur'an'ıma.
Kur'an yok. Yeminime Kur'an'ıma. Bilmiyorum. Şey doğru hiç sorgulama.
Dur bir daha girip çıkayım.
Ne?
Az önce dedim ya ne falan şey.
Ha, bu beş dakika önce değil mi?
Yuh. Ay. Yuh. Sizce hangi diziye başladım?
Eee, bir dakika düşüneceğim.
Türk. Türk.
Magarsus.
Hayır.
Eee Ezel.
Ee, onlardan çıktı lan yok değil. Ama e, dönem olarak düşün.
Eee, dur.
Hani yıl olarak yakın.
Fi.
Yok. O yakın mı?
Bir şey diyeceğim. Yayına
Hayır.
Değil.
baksanıza be.
<laughs>
Çıkan sese bakın. Bir şey diyeceğim. Yayına baksanıza be.
Tamam.
Eee
Çıkan sese bakın.
Bakayım.
Hava Gelleri.
Yok. Ama yakın yıl olarak. Yani.
Hmm, dur.
Cinler basmış gibi.
Arıyorum. Ne oluyor orada?
Cinler basmış gibi.
Gerçekten cinler basmış gibi bir ses geldi.
Aynen.
Dur bulacağım.
Tamam. Avludan yola çık. Ee, adını demiyorum ama.
Vis-a-vis.
Ne oluyor?
Vis-a-vis. Vis-a-vis.
Türk dedi Türk. Çok iyi. Heyecanla bir
<laughs>
Dur daha fazla kopya verme dur.
Canım onları biz çoktan izledik ya.
Şey bir kadın bir, er- bir erkek.
Ses ses.
Hayır. Ya avludan yola çık.
Tamam son son ya.
Avlu.
Demet Evgar vardı.
Ya öyle değil. Hapishane.
Ay
Ha,
dur.
Dur. Şey tokat tokat atılan dizi.
Duru yok. Tokat atılan mı? O ne demek?
Şey diyor. Gel kaşı.
<laughs> Ha, av, avlu. Yok şey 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 paramparça.
Hayır o abla.
Paramparça izlemedim. O ne?
Türk dizisi. Dur yayına vereceğim gazoz kapağını bu arada. Ay diğer fotoğraflarımız gözüküyor.
Hayır. Ne oluyor?
Şey mi?
Hı.
Em, Parmaklıklar Ardında.
Evet. Evet.
O ne be?
Bildim.
Eski hapishane dizisi Türk yazdı.
Bilmezsin.
<laughs>
Salak. Siz onu hiç izlediniz mi?
Dur.
Hayır.
Ee, Ben ilk defa duydum.
İzleyin ya. Ben de gerçi ben televizyonda denk geliyordum sadece çocukken ya.
Hah,
Hatırlamıyorum nasıl bir şey olduğunu.
Hmm.
kapağıma bakan bakın artık.
Ama araştırmam. <laughs>
Kapak nerede?
Ya, ya- WhatsApp'tan attım, yayına da verdim.
Çok iyi ya.
Ha, gördüm ben onu.
Çok iyi.
Evet.
Ha,
Çok iyi.
Çift taraflı kapak.
Vallahi her eve lazım.
lazım.
<laughs>
<laughs> Bu kadardı.
Kapağına baktık Özgür'ün. Evet.
Evet, kapağımı göstermeyi seviyorum.
Parmaklar ardında da terörist mi var?
Ne bileyim lan, izlemedim ki.
Sever Beril.
Sanki gerilla gibi bir şey var çünkü.
Sever Beril. Tamam. Berilla işte olabilir yani. Bilmiyorum, bilmiyorum ben de.
Ay,
Ama o böyle tayfa benim çok ilgimi çekiyor. O şu koğuş içerisi fotoğraf var ya.
Aynen ya.
Diyorum yani izlenir.
Tam gerçekçi yani.
Şey geliyor aklıma.
Tam Türk hapishanesi.
Yaşamın Kıyısında var ya, Nurgül Yeşilçay'ın böyle e, şey örgütü sattığı yani hapishane anları.
Ha. <laughs>
şey Türkiye deyince şey de aklıma Kibariye geldi.
Kibariye mi?
Hı?
Evet, dur.
Bizim geçmiş şey şişe açacağı parmaklıklar ardında kibar.
Kibariye değil miydi o?
Baba bu ne?
<laughs> O ne be?
Parmaklıklar ardında şey çekiyorlardı ya.
Oo,
Kibariye değil miydi o? Kimdi?
Kibariye değil o.
bu ne?
Hapis Island.
Community hapis. Community hapis.
O şey değil mi işte tokat atan?
Türkiye.
Ne tokadı ya? Ben
Hayır şey Lütfü de çekiyordu.
Haşim.
Lütfü neydi? Halaycı.
ya aynı Türkiye'de yaşarım gibi hissettim.
Lütfü Halay.
Lütfü
Lütfü Halaycı.
Türkücü.
<laughs> Türkücü.
Türklücü.
Türkücü.
<laughs> Lütfi Lütfü.
Ya bu Piper'ın arama motoru çok kötü ya.
Sarhoş giyim ne abi?
Ya vardı ya, Mahmut Tuncer gibi bir adam vardı.
Dur.
Kim diyor? Lütfü. Ay dur ben de dur.
Gültekin.
O muydu ya dur.
Lütfü Gültekin mi?
Flash T V programları.
Lütfü Gültekin.
Lütfü Turşak.
Dur.
Hapis.
Tırşık.
Ha, Dilberay, Dilberay pardon.
Siirt Gün Geceleri.
Allah seni ya. Ben de diyorum kimi diyor.
<laughs>
Hiç aklıma gelmedi Kibariye deme ya.
Küstüm Şov da vardı.
He vardı.
Küstüm, küstüm.
Dilberay, Kader Mahkumları.
Gibi. Dilberay.
Aha, bu geldi aklıma.
Hapishaneden canlı yayın.
Aynen.
Flash T V mi o?
Evet. <laughs> Kustum şov.
Kustum şu an.
Dur, çete yazayım küstüm diye.
Ay gebereceğim şimdi.
Chatimizi de ifşa ediyorum.
<laughs>
Custom show. <laughs>
<laughs>
Kastım, kastım.
Hah, bu adam. Lütf Latif Doğan.
Evet evet. Aynen. Lütfü deyince benim aklıma gelmedi bu.
Ha, Latif Doğan.
Ama ben bunu hatırlıyorum bayağı ya.
Bu meşhur ya.
Böyle titretiyordu mikrofonu, değil mi?
He. <laughs>
Aynı İbo gibi. Hepsi aynı şeyi yapıyor gerçi.
Öyle.
Buraya
Programcılık öyle.
Çok çok bakıştım şu anda Latife.
nereden geldik?
<laughs>
Ay.
Diziden nereye geldik?
Of.
Helal helal.
<laughs> Çok mu geldi pardon.
<laughs> Yok yok. Öyle helal diyesim geldi.
Bak burada o koğuş fotoğrafına bir gir.
Şu mu?
Yok yok şey e, arka plan şey olan turuncu gibi.
Ha şu.
Yok, alttaki.
Ha şu.
Heh, aynen. <laughs> Şu. Bak mesela buradaki duruşlar yani çok şey geliyor.
Ay pardon.
Yani ne bileyim avlunun da bin beteri böyle bin şeyi katı olacakmış gibi bir vibe.
Hmm.
Hele bir de o dönemin Türkiye'sini düşününce daha e, hani sansür bence çok televizyona uğramadığı için daha da şeydir diye düşünüyorum, böyle ilgi çekici e, senaryodur diye yani.
Hı hı.
Öyle dostlar.
Bu arada evet ya, sesler çok az. Şu an yayını dinliyorum da Bero anlaşılmıyor.
Gerçekten. Ha.
Isıracağım bilgisayarı.
<laughs>
Bak Özgür gayet net ısıracağım bilgisayarı dedi. Geldi o yani.
Aa.
Nasıl ayarlayacağım ki onu? Input'ta benim sesimi alıyor.
Bak her şey full, bizim ses çok az.
Şeyden Hyper'dan yükselt bizi biraz.
Yüzde herhalde, değil mi?
Hay, yüzde mi?
Ses düzey karıştırıcısında az olabilir mi? Yo.
Bak bakayım. <laughs> Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu şeyde?
Yo dedi ya Özgür, ona güldüm.
Ha.
Kendi kendime konuşuyordum.
<laughs> Ne oldu?
Ah, ah reis, niye banladın Discord'u ya?
Ya,
Ne güzel şimdi sesi fullerdim.
Reis. Reis. Şimdi ne, neye gülüyor la bu? Neye gülüyor bu?
yayında ses tekrar geliyor da ona gülüyor.
Ha.
Reis,
Of. Ben duyuluyor muyum ya? Hiç bakmadım.
Reis demen duyuldu.
<laughs> Reis.
Ya başka bir yerden kaydetsek.
Hmm, nereden? <laughs> Ya ben niye böyle konuşuyorum?
Az önce dedi ya.
Nereden?
Sırcan. Sırcan.
Oo.
Nasıl ya?
Hmm, nereden?
<laughs>
Sen şu an O B S'ten mi kaydediyorsun?
Streamlabs.
Ha.
Ha.
Çok sesim geliyormuş gibi hissediyorum yeşil yandıkça ya. Hiçbir şey konuşmuyorum.
Yok ya. Boş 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 şey algılamaya Hyper'ın. <laughs> Boş gürültü diyecektim
<laughs>
Ya ekran kaydediciyle de kaydedilse sesler kaydolur aslında.
yanlışlıkla.
Ayrı ayrı olmaz da. Belki Streamlabs'te bir sıkıntı var.
Aynen, sen ekran kaydederek.
Hmm.
O B S olur ne bileyim. Başka ne var?
O B S.
Ay ben bir de şey izleyeceğim. Kara Melek.
O B S ha,
Kara Melek mi?
Evet.
veletlerin anası ölüyordu, o mu?
Ne?
<laughs>
O Atiye. Ay Atiye ne? <laughs> Atiye. Gerçi orada da ölmüyordu ki.
Aa, kadın yok ya.
Anam burada Mehmet Ali Alabora. Mehmet Ali Alabora.
Alabora.
Mehmet <laughs> Alabora varmış.
Ha, bilmiyorum onu.
Alabora. Mustafa <laughs> Mustafa Alabora da varmış.
Evet.
Babası herhalde.
Aynen, o da onun babası aynen. <laughs>
Ece Uslu, Sanem Çelik.
Evet, onları çok merak ediyorum.
Ebru Akel. Pardon.
<laughs>
<laughs> Tam içerken gördüm.
Tamam.
Ama işte bak siyah saçlı hali için.
Bu kadın da bir ayrı ya.
Ha, çok güzel.
He, çok güzel.
<laughs>
<laughs>
A- Asuman Krause gibi.
Yok be, ne alaka?
Ebru Akel.
Ha dur, Ebru'ya nereden baktın ona bakayım.
Ha, biz şeye bakıyoruz.
Aynen, Sanem Çelik. Aynen, aa dur, Ebru Akel bu kadın.
Ha, bu kadın da ayrı. Ay şu- bu kadın psikopat rolleri.
Bu kadın müthişmiş. Cidden mi? Hangi rolü var mı?
Yok yani öyle bir rolü var mı bilmiyorum, izlemedim de. Bir tane fotoğrafıyla bakışıyorum şu an Hyper'daki
Ben
Ha.
şu psikopat olur yani.
<clears throat>
bu kadın şey değil mi ya?
Küçük Sırlar'da oynamış. Ben Küçük Sırlar'ı hiç hatırlamıyorum.
Kadın programı sunuyordu.
Aynen, ben bu kadını öyle hatırlıyorum. Yani aynen sabah böyle e, şovları olur ya.
Ben eşkıya dünyaya hükümdar olamazdan.
Şey, Seda Sayan gibi. Olamaz.
Olmazmış.
Ha tamam.
Olamaz.
<laughs> Olamaz olamaz sensiz yarim.
Tamam tamam.
Of. Geçen bizim resmen emo çukurluğuna düşmemiz. Apaçiler, emolar, dertli dostlarımız.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Olamaz olamaz yerimden aklıma geldi. Kadın da şey dinledik ya.
Eskileri dinledik ya, onu diyor.
Ha,
Aynen. <laughs>
Şimdi size bir şey soracağım.
Hı.
Böldüm ama.
sor bakalım arkadaşım.
O B S'i indirecektim. O B S çoktan çalışıyor diyor.
Aa,
A- Arka planda çalışıyor olabilir. Var demek ki bilgisayarında.
hiç bilmiyorum. O B S hiç beceremeyip ben de Streamlabs kullanmıştım daha önce.
Denetim masası.
İkisi de çok karışık geliyor bu arada bana yani.
Şey basit Streamlabs de. Ses falan ayarı sıkıntı.
İşte <laughs> o da var maalesef.
Ayarı.
Aa, Behzat Ç. Dur. Ankara yanıyor.
Ankara'nın taşına bak. Gözlerimin
Ya şuna bak.
yaşına bak. Ay.
Bir litre gözyaşı diye dizi varmış. O ne abi? Orada gördüm.
One liter of tears.
Ay. Ay korkuyorum.
Jihan is preparing for university with great excitement. When she wins the university, as she imagines, she finds another tension.
A-
Love.
Love.
<laughs> Ama Mert Yazıcıoğlu var.
Cihan erkek sanmıştım bu arada, kadınmış.
Ben de öyle sandım. Sonra da niye she diyor. <laughs> Ay, Mert Yazıcıoğlu'nun en tipsiz olduğu, olduğu dönem. Ay konuşamadım.
<laughs> Ay konuşamadım. Ay konuşamadım var.
Vallahi. Ay konuşamadım. Figen.
Trivia. Based on true story.
<laughs> Aa, Met Gala'daki şey. Lan Rihanna bunda da mı gitti?
Evet, yine hamile diye.
Rihanna'nın üçüncü çocuğu olması aynen. A, böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar ya? Ben delirdim yani.
Sana ne? Senin şeyin mi? Amın mı? <laughs> Doğru ya.
<laughs> İsterse patlatır diye. Valla ben şuna sinirleniyorum. Bir insan bebek makinesi gibi ard arda niye doğurur? Hayır yani bir iki yıl bir bekleydin bacım.
Tadını almış, bırakmak istemiyor. Doğuracak, doğuracak. <laughs> Sonra bırakacak işte.
Bu nasıl bir tat ama çok acı verici bir operasyonu niye bir daha bir daha yaşar bir insan? Gerçi zenginler çok acısız doğuruyordur ha bence.
Ne, o kadar şeyi ben alsam.
Niye ki? Acıyı nasıl azaltacak parayla?
Doğuruyordur. Hayır, en iyi e, ilaçlar işte operasyonlar, en düzgün
E tabii canım.
Sezaryen.
şeyler. Sezaryen olur mu sence Rihanna e, şey kestirir mi?
Nereden bileyim, tanımıyorum ki.
<laughs> Sence
Kestirir mi?
sence kestirir mi o göbeğini?
<laughs>
Bilmem, belki kestirir.
Bilmem. Ama gerçi kestirse daha çabuk iyileşebileceği teknoloji yine onda. O yüzden doğru.
E ben şey
Her türlü doğrulur ya. <laughs> Bozmaya gerek yok.
e, O B S'i sildim. Ama O B S çalışıyor diyor.
Şey görevi sonlandırdın mı görev yöneticisi?
Aa, onu arıyorum şimdi.
Tamamdır.
Canva niye çalışıyor ki? Canva mı kullanıyoruz?
<laughs> Canva'nın uygulaması mı vardı ya?
Bir dakika geliyorum ben.
Ha?
Bilgisayarda Canva'nın uygulaması mı vardı?
Nereden bileyim, bilmiyorum. Uygulamada Canva yazıyor.
Allah Allah.
O B S nerede O B S?
I know.
Ulan reis, her şey senin yüzünden ya. Lanet olsun.
<laughs> Yeah.
O B S yok ki. Streamlabs gözüküyor. Performans, uygulama geçmişi.
<laughs>
<laughs> Performans.
Niye güldüm
Yok. Ben Streamlabs diye herhalde. Herhalde Streamlabs O B S mi kullanıyor?